Merhaba. Bugün Tesla'yı mercek altına alıyoruz. Özellikle de o çok konuşulan uygun fiyatlı elektrikli araç meselesi etrafındaki kafa karışıklığını. Elimizde şirket içindeki durumu, yöneticilerin endişelerini falan detaylandıran bir makale var. Amacımız ne? Yani bu çelişkili sinyalleri biraz olsun netleştirebilir miyiz? Perde arkasında ne oluyor onu anlamaya çalışmak ve tabii tüm bunların Tesla ve elektrikli araç piyasasıyla ilgilenen sizin için ne ifade ettiğini çözmek. Hadi bakalım, biraz deşelim bu konuyu.
Aslında temel mesele şu, Reuters'ın bir haberi oldu biliyorsunuz. Tesla'nın o 25 bin dolarlık model projesini iptal ettiğine dair. Şirket içi yazışmalara falan dayandırıyorlardı bunu. Ama hemen ardından Elon Musk çıktı ve kamuoyu önünde yok öyle bir şey dedi, yalanladı. Ama işin ilginci, kaynaklara göre Musk bunu söylerken bile içerideki bazı üst düzey yöneticiler, mühendisler projenin durduğunu biliyormuş. İşte bütün karışıklık da burada başlıyor.
Bir saniye, yani Musk çıkıp bu haber yalan derken kendi ekibinden bazıları projenin rafa kalktığını biliyor muydu? Bu çok tuhaf. İnsanın aklına şu geliyor hemen. Neden böyle bir inkar? Yani tamam, belki bazıları bunu şirketin esnekliği, hani piyasaya uyum sağlama kabiliyeti olarak görür, stratejik bir hamle der. Ama öte yandan bu durum biraz piyasa manipülasyonu gibi kokmuyor mu? Özellikle hisse senedi fiyatlarını düşününce yani ne dersiniz?
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Hisse senedi fiyatları işin önemli bir parçası. Haber çıkınca düşüyor, Musk yalanlayınca toparlıyor falan. Bu durum yatırımcıyı yanıltma potansiyeli taşıyor tabii.
Kaynakta bahsedilen ilginç bir detay daha var. Asıl vizyon sadece ucuz bir araba yapmak değilmiş, aynı zamanda üretim maliyetlerini acayip düşürecek tamamen yeni, hani devrimci bir üretim platformu geliştirmekmiş amaç. Hatta bu platformun gelecekteki diğer Tesla modellerine de temel olması bekleniyormuş. Anladım. Yani olay sadece 25 bin dolarlık araba değil, üretimde de bir devrim potansiyeli var işin içinde. Peki bu iddialı plandan neden vazgeçilmiş olabilir? Kaynaklarda bir ipucu var mı buna dair? Yoksa sadece robotaksi fikri daha mı ağır bastı bir anda?
Kaynaklar Musk'ın odağını tamamen o sürücüsüz robotaksi işine kaydırmak istediğini bayağı güçlü bir şekilde ima ediyor, evet. Nedenleri tam net değil tabii. Belki Çinli rakiplerin baskısı, hani o fiyat hedefine karlı ulaşmanın zorluğu, belki de Musk'ın kişisel olarak otonom sürüşe olan takıntısı. Kim bilir? Ama işler daha da karışıyor şimdi. Düşen satışlar, mevcut modellerin biraz yaşlanması falan derken o uygun fiyatlı araç fikri şirket içinde tekrar konuşulmaya başlanmış. Fakat bu sefer sıfırdan yeni bir platform değil de mevcut Model 3 ve Model Y'nin daha kırpılmış, uygun maliyetli versiyonları gündemdeymiş.
Bu çok önemli bir fark ama yani yeni bir platform yerine mevcutları elden geçirmek.
Evet, maliyeti düşürür belki ama o baştaki büyük yenilik iddiasını da biraz törpülemiş olmaz mı? Bu arada yöneticilerin tek derdi strateji değil sanırım. Olası bir SEC soruşturması endişesi de varmış, değil mi? Musk'ın SEC ile geçmişini de düşünürsek.
Evet, o endişe makalede çok net vurgulanıyor. Yöneticiler Musk'ın kamuoyuna yaptığı o yalanlamanın hisse fiyatlarını etkileyerek yatırımcıyı yanıltmış olabileceği endişesiyle SEC'in yeni bir soruşturma açmasından ciddi şekilde çekiniyorlarmış. Yani olay artık sadece şirket içi bir strateji tartışması değil, yasal ve finansal sonuçları olabilecek bir boyuta taşınıyor. Dolayısıyla Tesla'nın sadece ne üreteceği değil, nasıl iletişim kurduğu da sorgulanıyor.
Anlıyorum. Yani bir tarafta Musk'ın robotaksi vizyonu var, diğer yanda piyasanın ve hatta şirket içinden bazı isimlerin bize uygun fiyatlı araba lazım sesi yükseliyor. Ortada ciddi bir stratejik çekişme olduğu açık. Peki tüm bunlar Tesla'nın geleceği ve tabii ki sizin gibi daha ulaşılabilir elektrikli araç bekleyen bizler için ne anlama geliyor?
Şöyle bir büyük resme bakınca Tesla'nın bir yol ayrımında olduğunu söyleyebiliriz sanki. Şirket içinde o uygun fiyatlı EV planına geri dönülüp dönülmeyeceği, dönülecekse bile nasıl yapılacağı konusunda Musk üzerinde bir baskı olduğu anlaşılıyor. Bu bir bakıma Tesla'nın ruhu için bir mücadele gibi. Robotaksi gibi fütüristik, riskli bahislere mi odaklanılacak, yoksa pazarın istediği, daha geniş kitlelere ulaşacak uygun fiyatlı araçlara mı ağırlık verilecek? Bu dengeyi nasıl kuracakları önümüzdeki dönemin en kritik sorusu olacak gibi duruyor valla.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Tesla'nın uygun fiyatlı araç projesi etrafında ciddi bir belirsizlik var, çelişkili açıklamalar gırla gidiyor ve şirket içinde net bir stratejik yön kavgası yaşanıyor. Musk'ın inkarı, olası SEC soruşturması riski ve o devrimci yeni platform yerine mevcut modeller üzerinden gitme ihtimali de işleri iyice karıştırıyor.
Tam da burada akla şu düşündürücü soru geliyor aslında. Markasını hep böyle sınırları zorlayan, çığır açan yenilikler üzerine kurmuş bir şirket, Tesla yani, potansiyel olarak sektörü değiştirebilecek yepyeni, uygun fiyatlı bir platformdan uzaklaşıp daha çok mevcut tasarımları iyileştirmeye yönelirse, bu durum şirketin gelecekteki inovasyon anlayışı ve pazarı dönüştürme gücü hakkında bize ne gibi sinyaller veriyor olabilir? İşte bu sanırım hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir konu.